E, yeni e, ilk defa yayınladığı kitapta sizlere en iyi İngilizceyi anlatmaya gayret edeceğiz. I N G yediden yetmiş yediye İngilizce olarak. Şimdi e, isterseniz e, bu ikinci ünitenin ilk bölümü birinci ünitedeki ilk derslerde en kısa zamanda anlatacağım ve yayınlayacağım. Fakat biraz geç kaldığımız için mecburen buradan başlıyorum sizlere ders anlatmaya. İsteyenler ayrıca M E P yayınlarının bu yeni Move Up adlı yeni e, kitabını da incelemek istiyorsanız orada da e, yayınlarımıza başladık. Hemen e, arkadaşlar başlayalım. Look, bak, listen, dinle and repeat, tekrar et. Şimdi burada e, bazı yerler var. E, bu yerleri hep birlikte görelim arkadaşlar.
one. Post office. two. Shopping mall. three. Museum. four. Theater.
Burası postane, burası alışveriş merkezi, burası müze, burası tiyatro. Şimdi biz ilerlemeyi sürdürelim.
five. Cinema. six. Pool. seven. Barber shop. eight. Bank.
Burası sinema, burası yüzme havuzu, burası berber, burası banka. Evet, ilerleyelim arkadaşlar.
nine. Library. ten. Mosque. eleven. Pharmacy. twelve. Toy shop.
Burası kütüphane, burası e, cami, burası eczane, burası da oyuncakçı. Drug store diye de geçer pharmacy. Onu da ek olarak söyleyelim. Bir kısım daha var.
thirteen. Bakery. fourteen. Bookshop. fifteen. Grocery. sixteen. Butcher's.
Burası fırın, burası kitap dükkanı, kitapçı. Burası e, bakkal diye de geçer, market, ufak ortalama bir market olarak da geçer. Burası kasap arkadaşlar. İlerleyebiliriz. Baktık, dinledik ve sizler de muhakkak bunları İngilizce olarak tekrar ettiniz. Şimdi geldik bu kısma.
The cats and the dogs. E, kediler ve köpekler nerede? Bu resimde köpekler var, kediler var. Onların bulunduğu istikametleri, yerlerini, mekanlarını İngilizce anlatmaya, bulmaya, ifade etmeye çalışacak. Biz de onu bulmaya çalışacağız. Hemen size şöyle göstereyim. Kedi var. Burada bir kedi var mesela. Biraz daha baktığımız zaman burada bir köpek var. Burada bir köpek var. Bazısı kahverengi, bazısı siyah gibi e, durmakta. Şimdi biz bunları üzerinde e, hem ben size teksti göstereceğim, hem dinleyeceğiz, hem görüntü üzerinde bu hareketleri ifade edeceğim. Ve sizler bunu anlamaya çalışacaksınız. Where are the cats and the dogs? Listen, dinle, izle, follow, learn and find. Öğren ve bul. Ee, hemen bunu sürdürelim arkadaşlar. Ee, mesela burada diyor ki for the brown cat, kahverengi kedi için bir yol istikameti, bir e, İngilizce size bir şeyler anlatacak. Siz de onu bulmaya çalışacaksınız. Sizin bulunduğunuz yer burası. You are here. Siz buradasınız. Burada diyor ki go straight ahead. Burada da yazmış. Go straight ahead. İleri doğru ilerliyorsunuz. Turn left. Left sol demek. Turn dön demek. Sola dön. Buraya bu şekilde buradan sola dönüyorsunuz. Go straight ahead. Düz git diyor gene. The brown cat is on the right. Kahverengi kedi nerede? On the right. Sağda. Şimdi sağ tarafınız ne taraf? Böyle gittiğiniz zaman sağ taraf bu taraf. Şimdi burada da kedi var fakat bu kedi değil. Bizim kedimiz buradaki kedi. Zaten buradaki ipucunda bir şey daha söylüyor. It is between. O yani kedi arasında, between arasında, neyi arasında? Apartman ve apartman binası ve ka- kahve dükkanı. Kahve dükkanı burada, apartman burada. O, it is between the apartment building and the coffee shop. Coffee shop ve bu e, apartman bu, e, binası arasında bir kedi var. İşte bulduk. Bunun gibi dinleyeceğiz ve onları bulmaya çalışacağız. Şimdi bunu izninizle hep birlikte yapalım.
Turn left. Go straight ahead.
Go straight ahead. Turn, go straight ahead.
The brown cat is on the right. It's between the apartment building and the coffee shop. Turn right.
Görmüş olduk. Bakın şurada.
Şimdi e, ikinci kısma geçiyoruz. O turn right'ı durdurdum. Şimdi buradan e, bu sefer e, for the black cat için diyor. Bakın ben buraya gene yazısını da hazırladım size. Hem dinleyeceğiz hem bunu görsel olarak hareket edeceğiz. Onu bir şekilde anlayabileceğiz.
Building and the coffee shop.
Bunu görmüştük arkadaşlar. Şimdi sürdürüyoruz.
Turn right. Go straight ahead.
Turn right. Go straight ahead.
The black cat is on the left.
Black cat is on the left. Solda diyor.
It is next to the box.
Ve kedi dikkat ederseniz e, next to the box diyor. Yani kutunun e, bakın kutu var burada. Kutunun bitişinde diyor. Şimdi bunu sürdürelim arkadaşlar. Bunu da bitirmiştik.
Turn right.
Buradan sağa dönüyoruz.
Go straight ahead.
Go straight ahead yazıyor.
The grey cat is opposite the bank.
Evet arkadaşlar. Banka burada. Grey cat burada. Opposite the bank. Bankanın karşısında. Bakın tam karşısında bulunuyor bu e, gri kedi. Şimdi ilerleyelim. Turn left diyor.
Go straight ahead.
Go straight ahead.
The brown dog is around the park.
The brown dog is around the...
Take the second
Evet, burada durdurdum arkadaşlar. İşte bakın, the brown dog, kahverengi köpek, park, park civarında burada. Bunu uyguladık. Şimdi e, sürdürelim arkadaşlar. Yolumuzu ilerleyelim bakalım.
Take the second street on the right. The black dog is on the left.
Evet arkadaşlar, anlaşıldı herhalde. Take the second street on the right. Yani ikinci e, caddedeki e, bakın burada gidiyor. Bakın birinci cadde, ikin, e, birinci cadde, ikinci cadde. Go straight ahead ilerlerken birinci cadde gitti. İkinci caddeden sağa dönüyorsunuz diyor. Bakın buradan go straight ahead derken birinci caddeye geçiyorsun, ikinci caddeden sağa gidiyorsunuz diyor.
Ondan sonra diyor ki the black dog, kara köpek diyor, is on the left. Solda diyor. Bakın bulduk. Böylelikle bunu en başarılı şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Sizler bunu tekrar videoları inceleyerek, kitabınızda kendiniz bunları kontrol ederek, gerek dinleyerek, gerek cümleleri yazarak, gerek bunları okuyarak, gerek kendi kendinize söyleyerek tekrar edin ki kendinizi geliştirebilin arkadaşlar. Biz sayfamızda ilerlemeyi sürdürüyoruz ve bize muhakkak abone olun. Sizle çok iyi İngilizce, zevkle, eğlenceyle, anlayarak, kavrayarak öğreneceğiz arkadaşlar. Lütfen bizi takip edin ve bize abone olun. Abone olursanız bu yayınlarımız sürecek. Evet arkadaşlar, ilerliyoruz. Zevkle, büyük bir hazla dersleri kavruyoruz arkadaşlar. Where are the cats and the dogs? Listen, follow, learn and find diye bulmuştuk. Şimdi bir de evet arkadaşlar, burada bitirmeden önce bir kısım daha var. Where are the cats and the dogs? Kediler ve köpekler nerede? Bunu soruya da cevaplamamız gerekli. Mesela e, the brown cat birincisi, birinci cevap olarak the brown cat is between the apartment building and the cafe shop. Buradaydı arkadaşlar. Two, the black cat is on the next to the box. Kara kedi şuradaydı arkadaşlar. Şuraya bitişik. The, the gray cat is opposite the bank. Gray kedi bankanın tam karşısındaydı. The brown dog is around the dog. Ee, brown dog bu yanlış yazılmış arkadaşlar. The brown dog is around the park. Şuradaydı arkadaşlar. Ve five, beşinci olarak the black dog is on the left. The black dog is on the left. Soldaydı arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Before you listen, answer.
One.
Ee, before you listen, dinlemeden önce cevapla. Can you find places easily by looking at the map? Can you find, bulabilir misin places, yerleri, easily, kolaylıkla, by looking, bakarak, at a map, haritaya bakarak. Can you find places easily by looking at a map? Bulabilir misin? Yes. Şimdi buna başka türlü de cevap verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, böyle cevap da verebilirsiniz. No, I can't find places easily by looking at a map. Ben bulamam, bulamıyorum yerleri kolaylıkla haritaya bakarak. Because I don't understand English. İngilizceyi e, bilmiyorum. Mesela İngilizce size tarif verecekler. O şekilde ben bu yerleri bulamayabilirim. Böyle de diyebilirsiniz. Şu anda belki İngilizceniz yeterli olmayabilir. Ancak bu derste, bu derslerle bunu bulabileceksiniz arkadaşlar. Yeter ki bizi akıllıca e, ve şevkle ve zevkle takip edin.
Burada bitiriyoruz. Lütfen bize abone olunuz. Abone olmazsanız bu dersleri sürdüremeyiz. Ben size her gün güncel şekilde bu dersleri en kaliteli şekilde anlatmaya çalışacağım. Bir dahaki bölümümüzde e, bu kısmı çalışmaya başlayacağız. Lütfen bize abone olunuz. Sizleri bir dahaki bölüme bekliyorum. Lütfen abone olun, destek olalım ve çalışalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.